Samsun'un Çarşamba ilçesinde 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Cemil Şensoy Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesinin ardından Çarşamba İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Bedir, günün anlam ve önemini belirten konuşma yaptı.
Bilerek, isteyerek ve severek insanı ve toplumu yüceltici, hak ve adaletle, iyilik ve doğrulukla birleştirici hizmetleri yapan, insana ve topluma yararlı olan en onurlu, en erdemli, en kutsal görevi icra eden ve eserinin üzerinde imzası olmayan yegane sanatkar olan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Çarşamba İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Gazi Osman Paşa Ortaokulu tarafından hazırlanan 24 Kasım Öğretmenler Günü programında müzik dinletileri, oratoryo, günün anlam ve önemini içeren şiirler ve halk oyunları gösterileri yapıldı.
İnsan gibi sevilmeyi.
1982 tarihinde Erzurum ili Tortum ilçesi Esendurak Ortaokulu'nda matematik öğretmeni olarak başladığım ve toplamda 3 şehir 11 okulda yürüttüğüm görevimden Çarşamba Halk Eğitimi Merkezi Müdürü iken emekli olmam nedeniyle 20 Haziran 2024 tarihinde ayrılmış bulunmaktayım. Ne mutlu bana ki böyle kutsal bir mesleğe yıllarımı verdim. Öğrencilerimin umutları umudum, sevinçleri sevincim oldu.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Anayasada ifadesi bulunan,
anayasada ifadesi bulunan
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Aynı zamanda vatan sevgisiyle, demokrasi anlayışıyla, insan haklarına saygıyla, özgüvenle yetiştirmelidir.
Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel dillere? Henüz anne diyen dillere kim öğretir insanlığı? Duyguyu genç nesillere.
Sen öğretmen olmalısın. Sen vicdansın, adaletsin. Sen ilimsin kardeşim. Sen irfansın. İlerlesin geleceğimi aydınlatan.
Vatan için, millet için göz kırpmadan çalışmalıyım. Çünkü vatanımı severim. Ben öğretmen olmalıyım diyorum.
Alnında şeref harcıdır öğretmenlik. Yüzyılın cumhuriyetinde ben öğretmen olmalıyım.
Karanlık planları boşa çıkaran, kendi ayakları üstünde aradaşansın sen. Topluma eğiten, şekil veren, ona yön veren pusulasın sen. İnsanı insan eden değerleri savunan, insanlığı insana enjekte edensin sen.
Etkinlikte göreve yeni başlayan öğretmenler yemin ederken, emekli olan öğretmenler başta olmak üzere 24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle ilçe genelinde düzenlenen yarışmalarda dereceye girenlere protokol tarafından teşekkür ve başarı belgeleri verildi.